Kesinlikle yürüyemiyordum. Parmağım ucuna bile basamıyordum yani ilk zamanlar. Yani bu ya bana aşağı yukarı 20 sene oldu bu şey olarak hastalık ama 2 senede, 3 senede bir giriyordu. Sonradan bu artmaya başladı. Adım Ahmet Tel, İstanbul'dan geliyorum. Niğdeliyim ve ben kalça iltihaplı romatizma için geldim. Yani artritle ile ilgili geldim. Son 5 senede şiddetlendi. Çok ağrılarım vardı. Genelde kalça tarafım sancı vardı. Çok huzursuzdum. İşlerimi doğru dürüst yapamıyordum. Bacaklarım ağrıyordu, kalçalarım ağrıyordu. Ceyhun hocamla tanıştık. İşte Ceyhun hocam ne verdiyse aynen uyguladım yani. Açlık yaptırdı. Efendim su içmemi tavsiye etti. Efendim işte verdiği bitkisel ilaçlardan kullandım, aksatmadım. Ama faydasını gördüm yani. Halimde şu anda çok şükür bir düzelmeler var. İyiyim yani. Şikayetim yok. Gıdasına dikkat edecekler. Hazır gıdalardan, paketli gıdalardan yememeler lazım. Doğal şeyler yemesi lazım. Ekmeğin doğalını yemesi lazım. Yani tam buğday unu olsun. Onlarda da çok katkı maddesi var haliyle. Etkiliyor tabii. Herkese şifalar diliyorum. Buradaki çalışanlara da teşekkür ediyorum. Elinden geldiği güzel şeyler yapıyorlar. Ve burası çok temiz. Gerçekten gelinecek yer yani. Herkesin de memnunum. Ve bütün buradaki çalışanlar, buradaki kardeşler hepsi güler yüzlü. Yani hastalara iyi davranıyorlar. Bu bile hastalığa tedavide yeter yani bence.